Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda da son senaryo olan 4. senaryoyu çözeceğiz. 12. sınıflara ait ortak yazılı sınavı sorularında. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla 6 soru var. 2 soru basit olduğunu, 2 ve 5'in basit olduğunu, diğerlerinin bir üst düzeyde olduğunu söylüyor. Bakalım nasılmış sorular. Şimdi geldim. Uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonunu bir logaritma fonksiyonu olarak vermiş. F'in tersine 3'ü soruyor. Arkadaşlar hemen şu bilgiyi vereyim. Mesela örneğin fx eşittir 2x eksi 1 olsun. Basit bir soru sorayım. Mesela size f2 dediğinde ne yapıyorsunuz? 2 çarpı 2 eksi 1. Yani bu 2'yi yerine yazıyorsunuz. Neden? Sizde f fonksiyonu var. F'in içinde 2'yi soruyor. Fakat mesela f'in tersinde 2'yi sorsaydı ne yapacaktınız? Bu sefer bu fonksiyonu buraya eşitleyecektiniz. Bu bilgiyi aynen burada kullanıyorum. Nasıl kullanıyorum? F'in tersinde 3 nedir? Yani bana verilen logaritma 3 tabanında x artı 2 fonksiyonu hangi x değerinde 3'e eşittir? Mantığım bu. 3'ün atıyorum arkadaşlar karşıya. Nasıl atıyorduk? Mesela logaritma a tabanında b x ise b'nin kendisi a karşıya gittiğinde yine taban olarak gittiğinden dolayı b eşittir a üzeri x formatında atıyordum arkadaşlar. Burada da o işlemi kullanıyorum. Dolayısıyla x artı 2 3'ün 3. kuvveti yani 27'dir. Dolayısıyla x'i yalnız bırakacak olursam burada karşıya eksi 2 olarak atarım. Dolayısıyla x'in 25 olduğu bulunur arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçiyorum ikinci soruya. Gördüğünüz gibi ln var. Doğal logaritma tabanı e sayısı olan ki e sayısı arkadaşlar yaklaşık 2.718 gibi bir değerdir. Aynı pi sayısı gibi irrasyonel bir sayıdır. Geçiyorum diğerine. Bu ifadenin değeri nedir diyor arkadaşlar. Hemen bulmaya çalışalım burada. Şöyle yapıyorum. Hatırlayın bir sayının mesela a'nın eksi ikinci kuvveti 1 bölü a'nın karesi olarak yazılır. Bunu hatırlayalım. Mesela burada ln 1 bölü e üzeri 2 var. Dolayısıyla ben buraya ln e üzeri eksi 2 yazacağım. Yanında eksi ln e sayısı var. Artı logaritma 1000 yerine 10 üzeri sıfırlarını sayıyorum. 3 tane sıfır olduğu için 10 üzeri 3 yazıyorum. Eksi dedim. Diğerinde şöyle düşünelim. 1 bölü 100 sayısı arkadaşlar 1 bölü 10'un karesidir. Üstteki a mantığından 10 üzeri eksi 2 olarak yazılır. Peki bunlar neydi? Şimdi arkadaşlar logaritma a tabanında a üzeri k sayısı. K öne geliyordu. K çarpı logaritma a tabanında. A tabanında da 1 olduğu için k sayısı ortaya çıkıveriyordu. Biz de o işlemi yapacağız. Unutmayın ln e 1'dir. Dolayısıyla ben bunu ön tarafa attığımda şu kırmızı renkle yazmaya çalışacağım. Eksi 2 çarpı ln e gelir. Bu birinci parantezin içine alıyorum. Çünkü karıştırmamam lazım. Bir sürü eksi var orada. Eksi yazdım. Bir parantez daha açtım. Ln e yazıyor. Bunları birazdan değiştireceğim arkadaşlar.
Artı logaritma 10 üzeri 3. 3'ü ön tarafa alıyorum. Logaritma 10 yazıyorum. Bunu da bir parantezin içine soktum. Arada eksi var. Bir parantez açtım, buraya yazıyorum. Şimdi eksi 2'yi ne yapacağım? Bunun önüne koyuyorum. Eksi 2 tane logaritma 10. Şimdi hatırlayalım. Logaritma 10 da 1'e eşitti. Ln e de 1'e eşitti arkadaşlar. Dolayısıyla buradan birinci parantezin sonucu eksi 2 gelir. Eksi diyorum. İkinci parantez 1 gelir. Üçüncü parantez log 10 1 yaptığı için 3 gelir. Eksi var arada. Son parantez ise log 10 1 yaptığından eksi 2 gelir. Arkadaşlar şimdi eksileri kaldırıyorum. Eksi 2, eksi 1, artı 3, artı 2. Eksi eksiden arkadaşlar artı yapacak. Dolayısıyla bu işlemleri yaparsam ikiler birbirini götürse 3 eksi 1'den cevap 2 olarak bulunur diyorum. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçiyorum 3. soruya. Evet arkadaşlar, şimdi 3. sorudayız. 3. soruya baktığımızda log 2 tabanında 3'ün a olduğunu, log 3 tabanında b'nin 5'in b olduğunu, bu olduğuna göre log 30 tabanında 60 nedir diyor. Arkadaşlar çok büyük sayılar gibi duruyor ama şöyle yapmaya çalışalım. Log 30 tabanında burası 2 çarpı 30 olduğuna göre log 30 tabanında 2 artı log 30 tabanında 30 yazabilirim. Çünkü tabanlar aynıysa toplama işleminde üstleri çarpıp 60'ı bulabiliyorum çünkü. Dolayısıyla şu kısım 1'dir arkadaşlar. Burası benim elimde kalsın. Benim asıl çözmem gereken nokta logaritma 30 tabanında 2 nedir? Bunu şöyle yazabiliyorduk arkadaşlar. 1 bölü logaritma 2 tabanında 30 olarak yazabiliyorduk. Şimdi 30 sayısını hatırlayalım. Bu 2 çarpı 3 çarpı 5 ifadesine eşittir. Doğru mu? O halde ben buna 1 bölü logaritma 2 tabanında 2 çarpı 3 çarpı 5 yazarsam, bu da bir sonraki işlemde 1 bölü logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 3 artı logaritma 2 tabanında 5'e eşit olur. Şimdi buradan birazcık kontrol edelim artık. Bir şeyleri değiştirmem gerekiyor. 2 tabanında 2 arkadaşlar 1. Dolayısıyla log 2 tabanında 2'ye 1 yazıyorum. 2 tabanında 3 nedir? Burada bana a olduğunu söylüyor. Ama 2 tabanında 5'in ne olduğunu söylemiyor. Burada şu ikisine dikkatli bakarsanız ve taraf tarafa çarparsanız log 2 tabanında 3 çarpı logaritma 3 tabanında 5 eşittir a çarpı b'ymiş. 3'ler gitse arkadaşlar ne kalıyor? Logaritma 2 tabanında 5 eşittir a çarpı b'ye eşit oluyor. Dolayısıyla bunun son terimi a çarpı b'dir arkadaşlar. Artık son adıma geçiyorum. Son adım şuydu. Şu ikisinin de cevabını bulduğum için buradan ben cevabımı yazıyorum. Log 30 tabanında 2 en son işlemde şöyle bir şey bulduk.
Ben bunları şöyle AB artı A artı 1 şeklinde yazıyorum. Yan tarafında da 1 sayısı var. Tabii ki hocanız böyle dağınık istemez arkadaşlar sınavda. Bunun altına 1 koyup payda eşitleyin. Daha rahat edersiniz. O da şöyle olacak. Şimdi üst tarafı 1 ile çarparsam zaten 1 vardı orada. AB artı A artı 1 bölü AB artı A artı 1. Sonuç olarak üstteki sayıları topladığımda AB artı A artı 2, alttaki ise AB artı A artı 1 şeklinde çıkmış olacaktır arkadaşlar. Geçiyorum bir sonraki soruya. Dördüncü soruya baktığımızda bu sorunun aslında aynısını çözmüştük önceki senaryoda. Ne yapıyorduk bu soruda? Her tarafın üstteki sayıya göre log 2 değerini alıyorduk. Yani burası şöyleydi. X üzeri logaritma 2 tabanında x eşittir 64. Burayı biraz ayrı yazayım. 64 çarpı x diyor. Biz her tarafın arkadaşlar şu üstteki değere göre logaritma 2 tabanını arkadaşlar alıyorduk. Bunlar bizim mavi olanlar sayılarımız. Dolayısıyla bu üstteki kuvvet ön tarafa iniyordu. Logaritma 2 tabanında x çarpı logaritma 2 tabanında x eşittir. Logaritma 2 tabanında 64 artı logaritma 2 tabanında x olarak yazılıyordu. Kenarda da ben logaritma 2 tabanında x'e a dediğimde sol taraf a'nın karesi 2 tabanında 64 ise 6 idi. Burası da a sayısıydı arkadaşlar. Dolayısıyla bunları sola attığımda a kare eksi a eksi 6 eşittir 0 denklemini a eksi 3 artı 2 olarak ayırırsam a eksi 3 çarpı a artı 2 eşittir 0 olarak bulmalıyım arkadaşlar. Dolayısıyla a'yı buradan 3, diğer a'yı buradan eksi 2 bulup devam ediyordum. Çünkü bize x değerlerini çarpın diyordu. Bunları asla çarpmıyorum arkadaşlar. Peki neydir? Bakalım. Şimdi ben burada dedim ki logaritma 2 tabanında x a dedik. A'yı 3 bulduk. Dolayısıyla logaritma 2 tabanında x'e ben 3 diyeceğim. Diğer yandan logaritma 2 tabanında x'e eksi 2 diyeceğim arkadaşlar. Ne yapıyorum x'i bulmak için? 2'yi karşıya gönderiyorum. 2 üzeri 3 olarak x 8 oluyor. 2'yi tekrar karşıya gönderiyorum diğer tarafta. Buradan da 2 üzeri eksi 2 yani 1 bölü 4 oluyor. Bana sorduğu şey 8 ile 1 bölü 4'ün çarpımı. Cevap da dolayısıyla 2 gelecek arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçiyorum 5. soruya. 5. soruda AN eşittir 3 eksi M bölü N artı 1, BN de KN artı 5 bölü N artı 1 dizileri var. Diziler eşit olduğunu söylüyor. M çarpı K kaçtır diyor. Böyle bir soruyu da çözmüştük. Demiştik ki şöyle yapalım biz.
Sol taraftaki sayıyı payda eşitlemesi yaparak bulalım demiştik. Sağ taraftakini eşitleyelim demiştik. Ya da şunu söyleyeceğim. Sağ taraftaki sayıyı polinom bölmesi yapıp sol taraftaki sayı gibi de yazabilirmişiz. Yani öyle de olabiliyordu. Değil mi? Dolayısıyla ben önceki videolarda sol taraf payda eşitlemiştim. Burada da farklılık olması açısından polinom bölmesi yapıyorum arkadaşlar. Çünkü bazı sorularda onlar da kullanılıyor. En azından çözüm yöntemi görmüş olabilirsiniz diye. Ben bunu polinom bölmesi yapıyorum. Şimdi şuna bakmam lazım. N sayısını sadece şunlara bakın. N sayısını hangi sayıyla çarparsam Kn bulurum. Dolayısıyla bölümdeki işlem K olacak. Bunu çarptığımda Kn artı K sayısını çıkartıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla Kn'ler birbirini götürüyor. Şimdi ne yapmam lazım? 5 eksi K demem lazım. Kalan kısım burası. Hatırlayın arkadaşlar, bu nasıl yazılacak? K tam kısım. Yani K artı diyorum. Kesir çizgisi çiziyorum. Kalan kısmı üst tarafa yazıyorum. 5 eksi K bölü N artı 1 olarak yazıyorum. Burası bizim Bn dizisi. Dilerseniz bir de AN dizisini karşısına yazalım. Neydi? 3 eksi M bölü N artı 1 şeklinde olması gerekiyormuş arkadaşlar. Bir kere neyi fark ediyorum? Şimdi şu tam kısımla kesirli kısmın arasında eksi işaret var. O halde ben şöyle buraya eksi, buraya pardon eksiyle çarptım. Yani buraya artı, buraya eksi koyayım ben. Benzesinler. Amacım bu. Dolayısıyla ne görüyorum? K sayısının arkadaşlar 3 olduğunu görüyorum. Kesirli kısma bakıyorum şu an. Mesela kesirli kısım n artı 1, n artı 1. Burayı unutun. Bunlar aynı zaten. Üst tarafların şu an aynı olması lazım. Yani ne demek istiyorum? Sol tarafta yeşille yazdım 5 eksi k'nın. Sağ tarafta siyahla yazdım eksi m'ye eşit olması gerekiyor. K sayısını biraz önce 3 bulmuştuk buradan. Dolayısıyla 2, 5 eksi 3, 2 eşittir eksi m ise m buradan arkadaşlar eksi 2 gelir. Bana sorulan m çarpı k ise eksi 2 çarpı 3'ten eksi 6 olarak bulunur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an son soruya geldik. 6. soruya, daha bir soru yok aşağıda. AN dizisinin 9 eksi n kare bölü n artı 2 olarak vermiş. Bu dizinin kaç tane teriminin pozitif olduğunu soruyor. Arkadaşlar hemen 11. sınıfa geri dönelim. Eşitsizlikler vardı, eşitsizlik sistemleri vardı. Bunlarla soruları çözebiliyorduk. Yani çoğu böyle zor soruda, biraz daha böyle teferruatlı sorularda bunları düşünebilirim. Bunu sakın unutmayın.
Şimdi burada arkadaşlar benim dizi fonksiyonu ne demek? Bunun tanımını kullanarak yapmam lazım. Şimdi dizi şöyleydi. Mesela ben A n'leri yazıyordum. Bunun n'leri hakkında bazı kısıtlamalar vardı. Nelerdi? Mesela n'ler arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 gibi sayılar oluyor. Asla ve asla 1 bölü 2, kök 3, işte eksi 5, eksi 10 gibi sayılar irrasyonel ya da kesirli olan o sayılar olmuyordu arkadaşlar. Eksi sayılar, negatif sayılar olmuyordu. O zaman ben şöyle yapayım. Bunun kaç terim pozitif diyor ya. Bunun bir paydasına dikkat ederseniz bakın. Payında zaten işlem yapacağız. 9 eksi n kare. Bir de paydasına bakmanız lazım. Paydası n artı 2. Zaten n'ler birden başlayıp gidiyor. N'ye en küçük 1 versen, sonra 2 versen, 3 versen bu sayıların tamamı arkadaşlar pozitiftir. Bunun paydası arkadaşlar pozitif. Dolayısıyla 9 eksi n'nin karesinin de pozitif sayı olması lazım. Öyle değil mi? Şimdi dolayısıyla bunu ben eşitsizlik gibi çözersem şöyle yapmam lazım. 2 kare farkıdır burası. Yani 3'ün karesi eksi n'nin karesi büyük 0 şeklinde. Dolayısıyla ben buraya 3 eksi n, 3 artı n diye arkadaşlar yazıyorum, sıfırdan büyük. Sonra bunun içini 0 yapan değerleri yazıyorum. Mesela birinci değerim 3'tür. İkinci değerim eksi 3'tür. Şimdi diyeceksin hocam eksi 3 olmaz. Neden? Çünkü n'lere 1, 2, 3, 4, 5 veriyoruz. Evet biliyorum arkadaşlar eksi 3 olmaz. Ama biz bunu eşitsizlik gibi yazıp olası değerlerini işaretlememiz lazım. Mesela şöyle bir tablo yapıyorduk. Sonra diyorduk ki burada eksi 3 değeri var. Burada artı 3 değeri var. Diyor ki bize şimdi biz buradan işaret incelemesi yapacağız. Bunlar sıfırlayan değerler çünkü. Nasıl başlıyorduk arkadaşlar? N'nin katsayısına bakıyorum eksi. Ben en sağdan eksiyle başlıyorum. Eksi 0'a atlıyorum. Artı bir sıfır daha atladım eksi. Dolayısıyla bana diyor ki burada pozitiftir bu sayı. Evet doğrudur. Burada pozitiftir ama nasıl pozitiftir? Şöyle pozitiftir arkadaşlar. Burası normal x'e bağlı bir fonksiyon olsaydı bütün reel sayıları alabilseydi öyleydi. Ama burası bir dizi. Diziler birden başladığı için ben pozitif kısımlarına 1, 2 diyorum, 3 diyemiyorum. Çünkü 3'ü verirsem arkadaşlar ne olur? Sıfırlıyor çünkü. Dolayısıyla 0 pozitif değildir arkadaşlar. O halde bu aralıkta sarıyla boyadığım aralıkta n'nin alabileceği 1 ve 2 değerleri vardır. Dolayısıyla 2 tane değerimiz pozitiftir. Diğer kalan her şey negatiftir ya da sıfırdır arkadaşlar. Umarım bu sorular anlaşılmıştır. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.